Just slow it down, let your body speak. Turn it up. I know that time is everything. Let's do this. All I got is infinity, infinity. Let it talk, step, step.
Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Hello, everyone, and
Hazırız. Saitama stadındayız. Burada tribünler sahaya çok ama çok yakın. Futbol için özel olarak inşa edilmiş bu stadyum bize Avrupa şut deniyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü! Mükemmel bir başlangıç yapıyorlar.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
The goal scorer for Fenerbahce after two minutes is
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Görsel şölen olmasa da olur.
number ten.
İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Çağlar Söyüncü topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve top takıma geri dönüyor. Nelson Semedo. Alvarez. Geri dönmek zorunda kaldı. Skriniar. Nelson Semedo. Szymanski. Nelson Semedo. Çağlar Söyüncü. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Jhon Duran! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Jhon Duran çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Serhou Guirassy topu aldı. Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Fenerbahçe hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Skriniar. Fenerbahçe paslarla ilerlemeyi deniyor.
Rami Bensebaini. Nico Schlotterbeck. Brandt. Yan Couto kurtulmayı başardı. Güzel oynadı. Alvarez. Nelson Semedo. Alvarez. Çağlar Söyüncü. Alvarez. Davetkar bir top. Müthiş bir hareket. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Arda arda enfes paslar. Alçaktan gönderiyor.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Rami Bensebaini. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Sabitzer. Sola yolluyor. İlerliyor. Şut geldi. Ve top kontrolden çıkıyor. Kale büyük tehlike atlattı. Ve top uzaklarda. John Duran ayağını koyuyor. Ani bir kontratak şansı. Hedefini bulamadı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Çağlar Söyüncü. Skriniar. Sert ve planlı bir baskı. Szymański. Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe araya bir sıfır önde girmek istiyor. Başarılı hakimiyet. İlerlemenin yolunu buldu. Ortayı yolladı. Anton güzel uzaklaştırdı. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı.
Geniş oynuyor. Tehlikeli bir pas. Alçak bitirebilecek mi? Alçaktan müthiş bir orta.
Evet, servisteki beceriyi gördük. Geri kalan kısımda aynı becerinin olmaması kötü oldu tabii.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şut şansı, bir şans daha. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Aradan güzel bir pas geldi. Bitirebilecek mi? Ve gol geliyor. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
There will be one minute added time.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Büyük şans. Top boşta. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Bardağın yarısı dolu mu, yarısı boş mu?
Everyone, please welcome our players.
İki takım da büyük efor sarf ediyor ama henüz ağır basan bir taraf yok. Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. Karşılaşma devam ediyor.
Fenerbahçe bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Alvarez. Szymański. Alvarez. Fırsata dönüşebilir. En-Nesyri ve şut! Gol! Fenerbahçe'nin golü! Ve tekrar öne geçiyorlar.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
The goal scorer for Fenerbahçe after fifty-one minutes is number nineteen, En-Nesyri.
Fenerbahçe artık önde. Sabitzer. Çağlar Söyüncü. Kaleciye dönüyorlar. Skriniar. Nelson Semedo. Skriniar. Alvarez. Güvenli oynuyor. Nelson Semedo. İrfan Can Kahveci. Mükemmel düşündü. Offside tuzağından sıyrıldı. Mükemmel. Bitirebilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi.
The goal scorer for Fenerbahçe after fifty-seven minutes is number ten.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Fark iki oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Sabitzer. Fenerbahçe hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı. üç birlik skorla ipleri ellerine aldılar.
The attendance for this match was sixty-two thousand and five.
Çağlar Söyüncü. Taç kullanacaklar.
Substitution for Fenerbahçe, number nineteen, En-Nesyri, number ten, number thirty-three, number seventeen, number fifty-three, coming on the field, number twenty-three, Tosun, number ninety-four, Talisca, number twenty-four, number eighteen, number seven, Fred.
Takım arkadaşını yolladı. Top kalecide. Nico Schlotterbeck. Sabitzer. Cenk Tosun. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Evet. Kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Evet. Üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Kısa oynamayı seçtiler. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Harika performans. Ve top dışarıda, güzel müdahale. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Fred kısa oynamayı deniyor. İşte geliyor. Rami Bensebaini uzaklaştırmayı deniyor. Mert Müldür ve müdahale geldi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Geçmeyi başardı. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Aradan bir pas. İlerleyecek bir yol buldu. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Oosterwolde. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Hızlı bir orta kafaya çıktı. Ve top ortada.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Karşı atak geliyor. Pas isabetsiz. Sağa doğru. Güzel bir pas geldi. Adeta şov yapıyor. Yan Couto. Geri yolladı. Şansını deneyecek. Olağanüstü bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Usulca yaklaşıyorlar.
The goal scorer for Borussia Dortmund after seventy-nine minutes
Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Kaleciye de insaf.
is number twenty, Sabitzer.
İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Substitutions taking place.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunmayla hücum arasındaki dengeyi yakalamak. Kolay iş değil.
Güzel yakaladı. Tehlike yaratabilir. Vites yükseltiyor. Güzel vurdu. Ve gol! Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
The goal scorer for Fenerbahçe after eighty-three minutes is number twenty-three, Cenk Tosun.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Cenk Tosun.
Cenk Tosun topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Biz bile hissettik. Cenk Tosun. Defansın arkasına ve aradan yolladı. Güzel uzaklaştırdı. Nico Schlotterbeck. Seri paslaşmalar ve kendini yerde buluyor. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi.
There will be five minutes added time.
Cenk Tosun gönderdi. Bakalım kim alacak? En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Brandt. Zorlu bir mücadele oldu. Düdük çaldı. Faul. Sert bir müdahale oldu. Nelson Semedo. Ve maç bitti. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Kanatlardan başlayan akışkan hücumların ceza sahasına durmadan gelişini izlemek her zaman eğlenceli, her zaman heyecanlı. Bu maçta da harika bir kanat oyunu sergilendi diyebiliriz. Rakibe zorluk çıkaran tek şey o da değildi. İkili oyunlar ve verkaçlar da muhteşemdi.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.